Merhabalar, bu videoda Satürn ve Mars retrolarının 2016'da Oğlak, Kova ve Balık burçlarını nasıl etkilediğini anlatıyor olacağım. Oğlak Burcu ile hemen başlıyoruz. 25 Mart ve 13 Ağustos aralığında gökyüzünde Satürn Yay burcunda retro pozisyonda olacak sevgili Oğlak ve sizin son bir yılınızı aslında yeniden bir bakış açısıyla yaklaşmanıza sebep olacak. Geçmiş konuları, geçmiş olayları, geçmişte kalan insanları sıklıkla karşınızda buluyor ve bu konuları yeniden değerlendiriyor olacaksınız. İyi bir karma temizliği zamanıdır ancak genel olarak uykusuzluk, motivasyon eksiklikleri, yaşama karşı belirli bir depresif yaklaşım gibi bazı özellikleri beraberinde getirebilir. Demek ki 25 Mart ve 13 Ağustos aralığında geçmişin tekrar değerlendirilmesi ve bir karma zamanı yaşadığınız için motivasyonunuzu arttıracak eylemler, kariyer konusunda yeni bir adım atmak yerine bir hazırlık planı oluşturmak sizin için faydalı eylemler olacaktır. Satürn aynı zamanda sizin kendi burcunuzun yöneticisi olduğu için, para alanınızı da ilgilendirdiği için maddi olarak bir takım dengesizliklere karşı hazırlıklı olmak, yüklü borçlar altına girmemek, sağlığınıza oldukça fazla şekilde dikkat etmek, özellikle depresif etkilere karşı psikologlardan, danışmanlardan destek almak bu süreçte size yardımcı olacak. Mars retro süreci 18 Nisan 30 Haziran aralığında gökyüzünde etkili ki duran günleriyle 16 Nisan 3 Temmuz aralığında etkili olacak. Bunun 18 Nisan 28 Mayıs aralığı Mars Yay burcunda retro harekete başlıyor. Bu süreçte aile içi karışıklıklar gündeme gelebilir. Yerleşimle ilgili yeni bir değişiklik veya ev alım satımı gibi şeylerden uzak durmalısınız. Bu süreçte sıklıkla geçmişten insanlarla karşılaşacak ve aslında hem sabrınızın hem o andaki yaşam şartlarınızın sınırlarını bir şekilde görüyor olacak ve hayatınızı yeniden şekillendirme sürecinde olacaksınız. Mutlaka spiritüel ve ruhsal çalışmalardan 18 Nisan 28 Mayıs aralığında destek alın ve yolculuklarda, uzun süreli seyahatlerde biraz daha karmaşıklıklara açık bir süreç olduğu için hem hız yapmayın hem de gerekli evrak ve belgeleri kontrollü olarak seyahate çıkmaya özen gösterin. 28 Mayıs 30 Haziran aralığında Mars bu kez Akrep Burcu'nda retro harekette olacak ve sizin gelecek planlarınızı yeniden değerlendirmenize sebep olacak. Arkadaş çevrenizle ilgili karışıklıklar gündeme gelecektir bu süreçte. Gruplar, topluluklar, internet ortamları hep karmaşa yaratacak süreçler olarak görünmekte. Zam istemek ya da çalıştığınız alanda belirli bir para artışı beklemek için 28 Mayıs ile 30 Haziran aralığı açıkçası uygun dönemi göstermemekte sevgili Oğlak. Bir de bu sürecin içerisinde Merkür Retro süreci girmekte. 29 Nisan 22 Mayıs aralığında Merkür Boğa burcunda retro ve sizin aşk hayatı alanınızda geri gidiyor. Bu süreçte çocuklarla ilgili, cinsellikle ilgili, flörtlerle ilgili durağan ve karmaşalara açık bir süreç yaşayacaksınız. İş hayatınızda da herhangi bir yenilik yapmamak ve konsantrasyonunuzu arttıracak bir şekilde spor yapmak, dinlendirici aktivitelere katılmak sizin için bu süreçte faydalı olacaktır. Kova burcuna geldiğimizde sevgili kovalar, 25 Mart ile 13 Ağustos aralığında Satürn Yay burcunda retro pozisyonda olacak. Arkadaş çevrenizle ilgili yeniden bir düzenleme yapacağınız süreçtesiniz. En önemlisi gelecek yolunuzu açmak için bazı insanları ve bazı hatta olay ve iş gibi durumları da hayatınızdan çıkarmanız gerektiğini fark edeceksiniz. Bu süreçte size umutsuzluk veren, geleceğinizin önünü tıkayan herkesten uzaklaşmak sizin için etkili adımlar olacak. Aynı zamanda geçmişten bazı konularla karşılaşabilirsiniz ve Satürn sizin kendi burcunuzun yöneticisi olduğu için 25 Mart 13 Ağustos aralığında olası sağlık sorunlarına karşı bu süreç gelmeden önce tam bir sağlık taramasından geçmeniz faydalı olacaktır. 18 Nisan 30 Haziran aralığındaki duran günlerle aslında 15 Nisan 3 Temmuz aralığında Mars gökyüzünde Yay burcundan başlayarak Akrep burcuna doğru retro pozisyonda kalacak. 18 Nisan 28 Mayıs aralığında Mars Yay'da retro iken bu kez özellikle kariyer konusunda zam artışı, patronlarla anlaşma gibi konularda belirli problemler yaşayabileceğinizin farkında kalın. Zam istemek için uygun bir dönem değil. Kalabalık ortamlar, topluluklarla çalışıyorsanız biraz daha ilişkileri iyi tutmanız gereken, patronlarınızla ilişkileri de daha tatlı tutmanız gereken bir süreç. Olası görüşmelerle ilgili karışıklıklara ve durağan bir sürece açık olduğunuzu bu süreçte bilmeniz faydalı olacak. 28 Mayıs 30 Haziran aralığında bu kez Mars Akrep Burcu'nda retro harekette. <clears throat> Sizin bu süreçte toplumdaki enerjinizi doğru kullanmanız ve topluluklar içinde kendinizi doğru ifade edip doğru tanıtmanız çok önemli olacak. Yanlış anlaşılmalara açık bir zamanı göstermekte. Özellikle aile büyükleri, devlet, resmi kurumlar, patronlar, sizden yaşça büyük kişilerle alakalı ilişkilerinizde daha sakin ve yapıcı çözüm önerileriyle yaklaşmanız gereken bir zaman. Enteresan sürecin bir parçası Mars'ın Akrep'te olduğu, retro olduğu zaman 28 Mayıs 30 Haziran aralığı biten evliliklerin ya da biten örneğin 7-8 senelik bir ilişkinin tekrardan canlanabileceği bir zaman olabilir. Aynı zamanda boşanma davası açmak ya da ayrılmak için de uygun zamanda değil. Tabii ki siz kesinlikle kesip atmak ve ilişkiyi tamamen sonlandırmak istiyorsanız Mars'ın Akrep'teki retro pozisyonunu kesinlikle kullanmamalısınız. Mars aynı zamanda Akrep'teyken sizin kariyer alanınızda geri gideceği için o an için iş ilişkilerinizde bazı iletişimsizlikleri, bazı ilişki bozukluklarını normal karşılamalı. Yükselmek ya da terfi almak için 3 Temmuz ve sonrasını beklemelisiniz sevgili Kova. Ve Merkür'ün retro hareketi var 29 Nisan 22 Mayıs aralığında. Bu süreçte Merkür sizin aile alanınızda ve yerleşim alanınızda geri gittiği için taşınmamalı, ev ve yerleşimle ilgili genel bir değişiklik ya da düzenlemeye gitmemeli. Bu süreçte aile ilişkilerinizde iletişime daha fazla ağırlık vermeli ve devam eden ilişkilerinizde de kendinizi doğru ifade etmeye önem göstermelisiniz.
Özellikle de toplu paralarla ilgili işleriniz varsa 29 Nisan 22 Mayıs aralığında bu işleriniz için verimli bir süreçte olmayacağınızı belirtmek isterim. Ve sevgili balıklar, 25 Mart 13 Ağustos aralığında Satürn Yay burcunda gökyüzünde retro pozisyonda kalacak. Uzunca bir dönem. Sizin de kariyer ve hayat yolunuzu anlatan yerde aslında retro. Dolayısıyla terfi almak, yükselmek, patronlar ya da iş yaptığınız insanlarla iyi ilişkiler geliştirmek 25 Mart 13 Ağustos aralığında biraz daha zorlayıcı ve daha mücadele isteyen bir alan haline gelecek. Toplum içinde kendinizi doğru ifade etmeniz, geçmiş sorunlarınızı sıklıkla bugüne taşımamanız ya da biten ilişkilerle ilgili tekrar tekrar gündeme getirmemeniz 25 Mart 13 Ağustos aralığında bence sizin için faydalı olacaktır. Satürn aynı zamanda sizin 11 ve 12. evlerinizi yönettiği için arkadaş çevresi, topluluklar, gruplarla ilgili problemler ve hatta zaman zaman internet bağlantılarınızla ilgili sorunlar ve diğer taraftan geçmişten gelen konuların günümüze yansıması sizi etkileyecek. Onun için söylüyorum zaten geçmişle şimdi arasında belirli bir denge kurmanız gerekiyor olacak Satürn retro zamanında. 18 Nisan 30 Haziran aralığındaki durağan günleriyle 15 Nisan 3 Temmuz aralığında Mars retrosu var bu kez gökyüzünde. Bu sürecin 18 Nisan 28 Mayıs aralığı Mars'ın Yay burcunda retro olduğu zaman özellikle parasal meselelerde, öğrenciyseniz öğretmenlerle ilişkilerde, üniversite ilişkilerinde, seyahatler konusunda ve eşle, yakınlarla iletişim konusunda biraz daha karmaşık ve durağan bir süreci göstermekte. Mars Yay'da retroyken terfi almak, kariyerle ilgili bir değişim yapmak ya da yeni bir iş yeri yapmak için uygun zamanda olmayacaksınız. Bu sürecin ikinci ayağı 28 Mayıs'tan 3 Temmuz'a kadar olan zaman diliminde Mars bu kez Akrep Burcu'nda geri giderken eşinizle iletişim konusunda çok daha sabırlı davranmalı. İlk kez bir dava açıyorsanız açmamalısınız. Vatandaşlık başvuruları, yurt dışı bağlantılı konular, ilk kez bir eğitime kayıt olmak için 28 Mayıs ve 3 Temmuz aralığını lütfen kullanmayın. Bu süreç sizin için bu anlamlarda, bu anlattığım konularda verimsiz olacak. Bir de bu sürece giren Merkür'ün retro hareketi var. Bu sene böyle oldu. Merkür Boğa burcunda geri gidecek 29 Nisan 22 Mayıs aralığında sizin iletişim alanınızda geri gideceği için kendinizi bu süreçte doğru ifade etmeniz, olası iş ya da özel yaşam görüşmelerinizde bazı görüşme aksaklıkları ya da ertelemelerini normal karşılamanız, olağan karşılamanız, yakın çevre ilişkileriniz, akrabalar, kuzenler, kardeşler, komşular, bu tip ilişkilerinizdeki iletişim bozukluklarını da yine görüp düzenleyip yeniden bir modele sokmanız gerekecek. Bu süreçte zihinsel karmaşa, konsantrasyon bozukluklarını gösterse de özellikle yazılı işlerde derinleşmeyi de gösterir Merkür Retro ve Merkür sizin ikili ilişkiler, evlilik alanınızın yöneticisi olduğu için bu tarihlerde lütfen evlenmeyi ya da o an için ilişkiye bir resmiyet kazandırmayı düşünmeyin sevgili balık. Şimdilik benden bu kadar. Tüm bunlar bunları bilip yaşayalım diye değil, bunları bilip buna göre önlem alalım diye varlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.